Herkese tekrar merhaba. Kursun ilk aşamasına hoş geldiniz. Bu aşamada hafızamıza rastgele en çok kullanılan 1000 tane kelimeyi hızlı bir şekilde yerleştireceğiz. Bu yaklaşık bir hafta sürecek. Bu aşamayı atlattıktan sonra süreç daha da hızlanacak, size söz veriyorum. Tabii ki bugünkü anlatacağım videodaki yöntemle 1000 tane kelimeyi bir hafta içinde öğrenmeniz mümkün değil. Unutmayın, herhangi bir dilde herhangi bir kelimenin ağzınızdan çıkabilmesi, yani aktif kelime haline gelebilmesi için o kelimeyi yaklaşık 50 ila 100 farklı cümle yapısı içinde görmeniz ve anlamlandırmanız gerekiyor. Bizim amacımız 1000 tane kelimeyi hızlı bir şekilde bilinçaltımıza yerleştirmek ve daha sonra bu kelimelerle cümleler oluşturup çok hızlı bir şekilde beynimizi bombardımana tutmak olacak. Tüm kurs boyunca ihtiyacınız olan sadece iki program olacak. Bunlar ChatGPT ve ElevenLabs. Beraber öğrenebilmemiz için ben ChatGPT'nin ücretsiz versiyonu kullanacağım ama sizde premium olan varsa kullanabilirsiniz. Ayrıca eğer düzenli olabilir ve dosyalarınızı tek bir yerde saklayabilirseniz iyi olur. Evet, artık başlıyoruz. Önce ChatGPT'den Flemenkçe'de kullanılan 100 isim niteliğinde kelime isteyeceğiz. Flemenkçe hiç bilmiyorum, belki ben de o sırada birkaç kelime öğrenirim. Önemli bir nokta, eğer öğrenmeye çalıştığınız dilde kelimelerin artikelleri varsa ChatGPT'den kelimeleri artikelleriyle birlikte istemeyi unutmayın. Yoksa ileride öğrenmeniz zor olacaktır. Şimdi ChatGPT'ye İngilizce olarak bana Flemenkçe'de geçen en sık 100 kelimeyi artikelleriyle birlikte vermesini istedim ve Enter'a bastım. Bize 100 tane en sık kullanılan kelimeyi rastgele verdi. Şimdi ChatGPT'den bu kelimeleri yan yana aralarına virgül koyarak artikelleriyle birlikte yazmasını ve İngilizce anlamlarını çıkarmasını isteyeceğiz. Artık kelimeler yan yana dizildi. Tüm kelimeleri alıp ElevenLabs'e koyuyoruz. Sonra Generate'e basıyoruz. Eğer isterseniz seslendirmeyi kimin yapacağını seçebilirsiniz. Ben Rachel'ı kullandım. Tamamen tercihinize göre. Amacımız birinin bize kelimeleri okuması. Çünkü biz kelimelerin şu aşamada nasıl okunduğunu bilmiyoruz.
One eternity later.
Birkaç saniye bekledikten sonra ElevenLabs bize ses kaydını verdi. Söz çok uzun sürmedi. Ses kaydını bilgisayarımıza indirdik ve oynatma hızını %50'ye ayarladık. Hızı %50'ye ayarladıktan sonra ChatGPT'yi önümüze alıp sesi oynatmaya başladık. O bize kelimeleri okuyacak, biz de dinleyeceğiz. Dinlerken bir yandan kelimelerin anlamlarına da bakacağız. Eğer dinlerken kendinizi rahat hissetmeye başlarsanız oynatma hızını %100'e çıkarabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben %50 ayarladım çünkü aksi takdirde hem dinleyip hem de anlamlarına bakmak pek mümkün olmuyor. Unutmadan bu kelimeleri Word'e veya istediğiniz herhangi bir yere koymanız iyi olacaktır. Dosyanızda şu anda ses dosyası ve kelimeleri içeren Word dosyanızın bulunması gerekiyor. Şimdi kelime bombardımanına dönelim. Bir ses dosyasını dinlemek yaklaşık 2,5 dakika sürüyor. Eğer 15 defa dinlerseniz yaklaşık 40 dakikanızı alacak. İlk günlük bu kadar yeterli. Eğer çok hırslıysanız ilk günden 200 kelime de dinleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İkinci gününüzde ilk günün kelimelerini tekrar edeceğiz.
3 kere dinleseniz yeter. 3 kere dinledikten sonra ChatGPT'ye ilk günün kelimelerini verip aynı kelimeleri tekrar etmemesini sağlayacağız. Bu videoyu İngilizce kanalımda çektiğim ve ChatGPT'nin İngilizce anlaması daha iyi olduğu için promptlar İngilizce. Videodaki promptları takip ederek siz de ilerleyebilirsiniz. ChatGPT'ye bana yine 100 en sık kullanılan kelimeyi artikelleriyle vermesini istedim. Aynı zamanda ilk günkü kelimeleri tekrar etmesin diye uyardım. Yanlış yanıt verdi. Kendisini düzelttim. Sonra kelimeleri yine yan yana yazmasını sağladım ve tekrar dosyama kaydettim. ElevenLabs'ten de ses kaydını aldım. Aynı şeyleri diğer günler için de yapacağız. Bir önceki günün tüm kelimelerini üçer kere tekrar edeceğiz. Sonra yeni kelime setini 15 kere dinleyeceğiz. Şimdi biraz hesap yapalım. İlk 5 gün 100'er kelime dinledik. 500 kelime bitirdik. Diyelim ki sürece pazartesi günü başladık. Cuma'ya kadar 500 kelime bitti. Cumartesi ve pazar günü 250'şer kelime dinlemeliyiz ki toplam 1000 kelime bir hafta içinde bitsin. Bu kelimeleri gerçek anlamıyla daha sonra öğreneceğiz ve şu an hepsini anlayıp anlamadığınız hiç önemli değil. %30, %40 veya %50'sini anladıysanız bile kârdır. Sadece devam edin. Amacımız 1000 tane sık kullanılan kelime hakkında fikir sahibi olmak, çünkü bu kelimeleri daha sonra cümle oluşturmak için kullanacağız. Lütfen unutmayınız, bu metotla kelime öğrenmeniz mümkün değildir. Eğitim sistemimizin rezalet olması da buradan kaynaklanıyor. Sadece kelimeleri çalışarak kelime öğrenebileceğimizi düşünüyorlar. Biz burada sadece kelimeleri bilinçaltımıza yerleştireceğiz ve sonraki aşamada dili gerçekten edinirken bu kelimeleri hatırlamaya çalışacağız. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.